Selamünaleyküm. Herkese yeni bir günden merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Çayımı aldım. Bu sefer evin içinden açılış yapmak istedim arkadaşlar. Bunlar nedir diye soracak olursanız aramızda yeni katılan arkadaşlarım için söylüyorum. Hem ev hanımıyım, hem anneyim, hem de öğrenciyim arkadaşlar. Şöyle bilgisayarı açtım. Buradan artık çalışmaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle kitabımı da önüme aldım. Bilgisayarı da önüme aldım. Ve şu anda saatimizi de bir yaptım neredeyse. Bütün evi topladım. Çamaşır makinesini açtım. Şu anda o çalışıyor. Kahvaltımı da yaptım. Ve artık oturup biraz ders çalışmak istiyorum arkadaşlar. Ben üniversite okuyorum. İlahiyat okuyorum. 2. sınıftayım. Son senem. Yalnız Arapçalar kaldı. 30 dersten 27'sini verdim. 3 tane Arapçam kaldı arkadaşlar. Geçen güz döneminde Arapça 1'den girmiştim. Onu geçemedim. Yaz okuluna kaldı. Şimdi de Arapça 2 ve Arapça 4 derslerim kaldı. Yani 2 tane bu dönemde vereceğim derslerim kaldı. Allah nasip ederse bunlara da eğer verirsem sadece yaz okuluna bırakmış olduğum Arapça 1 dersimden, yani bir tane Arapçadan gireceğim. Eğer onu da verirsem, geçersem eğer mezun olacağım inşallah. Böyle arkadaşlar kısa bir açıklama yaptıktan sonra artık şöyle çayımı da... Ne oldu? Maviş, Boncuk, Boncuk, Maviş. Ben ne zaman konuşmaya başlasam Boncuk ötmeye başlıyor arkadaşlar. Telefonumla çekmeye başladığımda sanki anlıyormuş gibi susuyor ve kaçıyor. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, böyle arkadaşlar. Şimdi ben biraz çalışayım çünkü sınavıma çok az bir zaman kaldı. Ramazan'ın 2. ve 3. gününde sınav tarihlerim. Yani 2 haftadan da az bir süre kaldı arkadaşlar. Bu sene tam da Ramazan'a denk geldi. Nasıl olacak, nasıl gideceğim, nasıl yapacağım, ağızlar oruçlu bilemiyorum arkadaşlar. Allah'ım hayırlısını nasip etsin inşallah diyorum ve çalışmaya başlıyorum arkadaşlar. Gün içinde ne yaparım, ne ederim inanın hiçbir fikrim yok. Şöyle bir yarım saat en azından çamaşır makinesi bitene kadar ders çalışayım istiyorum. Çamaşırlarımı astıktan sonra da mutfağa gireceğim. Hiç yemeğim yok. Hayırlısıyla şu dersimi bir çalışayım, çayımı da içeyim. Ondan sonra da birlikte tekrar mutfağa gireriz arkadaşlar. Bana dua edin arkadaşlar. Hadi bana Allah zihin açıklığı versin ve çalışmaya başlayayım arkadaşlar. Çamaşır makinesi bitti. Şöyle çamaşırları buraya çıkardım tekrardan. Dün asmış olduğum çamaşırları da toplayacağım. Onlar kurumuşlardır büyük bir ihtimalle ya da kurumamışlarsa da bırakacağım. Kurumuşları toplayacağım. Bugün havamız bir karar veremiyor. Kar yağmıyor ama yağmur yağıyor. Bir güneş geliyor. Bir yağmur yağıyor. Yani havamız karar veremiyor arkadaşlar. Şöyle balkonun kapısını açtım.
Şöyle camı da açtım. Bu çamaşırları toplayacağım arkadaşlar, kurumuşları. Daha sonra da bu sepettekileri asacağım. Bir yandan yemek yapmaya da başladım arkadaşlar. Yani benim ders çalışmam en fazla 20 dakika sürdü arkadaşlar. Tempoya devam. Bakın güneş geliyor. İyi, iyi, güneş gelsin. Yeter ki güneş gelsin. Havalarımız ısınsın hayırlısıyla inşallah. Şimdi ben hemen çamaşırlarımı asayım. Daha sonra da aşağıya inip yemeklerime bakayım. Altlarını kıstım. Açsın istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bir an önce çamaşırlarımı asayım. Şöyle çamaşırlarımı astım arkadaşlar. Şöyle şuraya astım. Bu çamaşırlar hiç kurumamışlardı. Sadece nevresimler kurumuştu. Bir de bir Mert Kerim'in çorabıyla benim patiğim kurumuştu. Şimdi kapıyı kapatıp ve camı da kapatıp aşağıya iniyorum arkadaşlar. Havamız da çok güzel gerçekten. Bakın arkadaşlar. Güneşimiz var. Az önce yağmur yağıyordu. Şimdi güneş geldi. Şöyle kıyıda köşede yine karlar var. Hadi aşağıya inelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle mercimek çorbası yaptım. Bol sebzeli. Az önce robottan geçirdim. Şöyle üzerine nanesini ve kırmızı pul biberini de serptim. Ve çorbam hazır arkadaşlar. Misler gibi de koktu. Ben bu mercimek çorbasını sebzeli yapacağım zaman elimde olan bütün sebzeleri bırakıyorum içine arkadaşlar. Bugün de soğanı, patatesi, havucu küçük küçük kestim, güzelce kavurdum. En son olarak da mercimekle de kavurdum. Ve sonra üzerine su ekleyip pişirdim. İyice piştikten sonra da robottan geçirdim. Ve sonuç bu. Harika bir çorba ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Çocuklar bu çorbayı çok seviyorlar. Ailecek olarak da bizler de seviyoruz. Çorbam hazır arkadaşlar. Şöyle spagetti makarna yaptım. Maalesef çocuklar makarnayı sade seviyorlar arkadaşlar. Ne salçalısı ne kıymalısı hiçbirini. O yüzden sade yapıyorum sürekli arkadaşlar. Bu arada ocağım yine batmış durumda. Şimdi tatlı yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Yemeklerimi önceden yapayım istedim. Çünkü tatlı yaparken zamanım çok gidecek diye önceden yemeklerimi yapayım istedim. Saati de şu anda 2 yaptım. Evet, bu çorbam da hazır arkadaşlar. Şöyle altını kapatıyorum. Ve şöyle de kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Yemeklerim hazır. Şimdi tatlı yapımına başlayabiliriz arkadaşlar. Ne tatlısı yapacak olursak arkadaşlar, şöyle baklavalık yufka almıştım. Dün alışveriş yaparken sizlere de göstermiştim. Kadayıfı da daha önceden almıştım. Yarısını muhallebeli kadayıf tatlısı yapmıştım. Fakat onu yaparken çekmedim. Çünkü akşamdan yaptım. Eşim çok seviyor. Arada bir yapıyorum ve Bir dahakine arkadaşlar yaparken de çekerim. Yani o anda çekemedim arkadaşlar. Robottan fındık geçirdim. Şöyle yarım paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket baklavalık yufka. Burada da şerbet yapmak için hazırladım. Kadayıfımın da diğer yarısı burada. Hepsini eklemedim. Bittikçe buradan alacağım, ekleyeceğim arkadaşlar. Şerbetim olarak da 4 su bardağı şeker ve 4 su bardağı su ekleyeceğim. Bunu güzelce kaynatacağım. Şerbetim kaynarken tatlıyı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben hemen suyunu da ekleyeyim. Şöyle 4 su bardağı su da ekledim arkadaşlar. Ocağa almadan önce şöyle 1-2 damla limon suyu damlatıyorum. Ve şöyle bir dilim limon kestim arkadaşlar. Bunu da içine atıyorum ve ocağa götürüyorum arkadaşlar. Şöyle şekeri eriyene kadar karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra da kaynamaya bırakacağım. Yaklaşık 15 dakika yüksek ateşte kaynamaya bırakacağım arkadaşlar. 15 dakikadan sonra altını kısacağım ve bir 5 dakika daha o şekilde kaynatacağım. Ondan sonra da şerbetimiz hazır olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi ben bu şerbeti kaynatayım arkadaşlar. Evet, şerbetimi ocağa aldım kaynamak üzere. Şöyle yağını hemen ayarlayayım istedim. Yarım paket margarini tavama aldım arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağını üzerine döküyorum. Ve bunu da ocağa alıyorum. Yağımı eritiyorum arkadaşlar. Şöyle yağımı erittim. Şöyle kenara bırakıyorum yağımı. Yufkalarımı da açtım. Şöyle nemli bezin altına hemen aldım. Şöyle bir tane de önüme aldım ve yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu arada borcamımı da yağladım. Şöyle büyük borcamda yapmayı düşünüyorum. Bunu da kenara alıyorum ve besmelemi çekip hemen yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci katı da serdim arkadaşlar. Bunun üzerinde yağ döküyorum. Ve iyice her tarafına sürüyorum arkadaşlar yağı. Şöyle her tarafına iyice yaydırdım, sürdüm yağı arkadaşlar. Şimdi şöyle kadayıfı seriyorum. Şöyle azıcık da yağ damlatıyorum. Ve sarmaya başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, iki parmak genişliğinde kesiyorum arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Evet. Ben böyle yapmaya devam edeyim arkadaşlar. Ben tepsimi doldurdum. Şöyle birkaç tane de yufka arttı. Bunları tekrardan dolaba kaldıracağım. Yufkaları sardığım nemli bezlerimi de peteğin önüne astım. Üzerine dökmek için tekrardan yağ eriteceğim arkadaşlar. Şöyle yarım paket margarini ve yarım çay bardağı kadar da sıvı yağını döktüm tavama. Şimdi bunu eriteceğim ve üzerine dökeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yağımı erittim ve tatlımın üzerine dökeceğim arkadaşlar. Yağı da döktüm tatlımın üzerine arkadaşlar. Şimdi fırına gitmeye hazır. Fırınımı da 200 dereceye açtım, ısındı. Ve şimdi besmelemi çekip fırınıma veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar tatlım öyle güzel pişti ki anlatamam sizlere. Görüyor musunuz? Altları da çok güzel kızardı. Çıtır çıtır çok güzel oldular arkadaşlar. Üzeri de nar gibi kızardı. Altı da aynı şekilde. Harika oldular arkadaşlar. Bir şeyi itiraf etmek istiyorum arkadaşlar. Ben bu tatlıyı ilk defa yaptım. Yaparken videoya çekmek istedim. Eğer güzel olursa paylaşacağım dedim. Eğer güzel olmazsa paylaşmayacağım diye kendi kendime söz verdim. Yani sonuç güzel. O yüzden sizlere de paylaşmaya karar verdim arkadaşlar. Eğer sizler şu anda izliyorsanız bunun içindir arkadaşlar. Şimdi ilk sıcaklığı çıksın diye biraz bekleteceğim. Borcam olduğu için arkadaşlar uzun süre sıcaklığı çıkmayacak diye düşünüyorum. Bu arada şerbetim de soğudu. Çocuklar da geldiler okuldan. Onlar da yemek yediler. İbrahim futbol idmanına gitti. Ben de saati de 5 yaptım arkadaşlar. Böyle çok güzel oldu gerçekten de. Şimdi ilk sıcaklığı çıkması için bekliyorum. Şerbeti dökerken görüşelim bakalım. Tatlımız ilk sıcaklığı çıktı arkadaşlar. Şerbetim de soğudu. Artık şerbetimle buluşturma zamanı. Besmelemi çekip şerbetimi dökmeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şerbetimi de döktüm arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şerbetini de çekmesi için şöyle biraz bekleteceğim 1-2 saat boyunca. Harika oldu arkadaşlar. Bizler akşam yemeklerimizi yedik. Şimdi çay faslına geçtik arkadaşlar. Bu akşam çay yaptım çünkü böyle güzel bir tatlının yanında çay olmazsa olmaz diye düşündüm. Böyle gündüzden kurabiye, pasta türü, tatlı türü şeyler yaptığım zaman çay da yapıyorum arkadaşlar. Evet, tatlım da şerbetini gayet güzel bir şekilde çekmiş. Şimdi artık tabaklara koyabilirim. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle nasıl yapsam? Evet, şöyle gayet güzel bir şekilde çıktı. Şöyle tabağıma bırakıyorum.
Evet, böyle arkadaşlar. Bakın altı da gayet güzel şerbetini çekmiş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi ben tabaklarımı hazırlayayım. Daha sonra görüşelim. Şöyle tabaklarıma bıraktım tatlımı. Şimdi çay döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çaylarımı dökerken sizlere ben veda edeyim arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı da izlerseniz, beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbetle kalın inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.